Hanımlar beyler, PintipandaTV ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Umuyorum keyifleriniz yerindedir çünkü karşınıza teknolojik bir haberle geldim. Steam Machine duyuruldu. Detaylarını birazdan gireceğiz. Ama bunun nelere gebe olduğunu apayrı tartışacağız. Çünkü Half-Life üç dedikoduları gene son dönemde bir hortlamaya pörtlemeye başladı biliyorsunuz. İşte bu Steam Machine'in Half-Life üç ile nasıl bağlantılı olabileceğini de birlikte göreceğiz. Önce Steam'in duyuru videosunu bir izleyelim. Yeni teknolojilerini anlattı. Daha taze, dün yayınlandı. Buyursunlar.
Hey everyone!
Türkçe altyazımız da var.
This is Steam Deck. Steam Deck is our powerful, portable, handheld gaming P C that lets you take your Steam library with you anywhere.
Doğru.
We're pretty proud of it.
Doğru. Steam Deck'le hakikaten.
People who own Steam Decks have been playing everywhere.
Şimdi Steam Deck'i e, övmeden önce Valve şunu söylemek istiyorum. Steam Deck'le evet çok güçlü, tatlı, bende de kullandım. Hatta O L E D versiyonu normalinde kullanmıştım. E, Steam Deck güzel bir alet. Steam kütüphanenizde yanınıza almanızı sağlıyor ama bütün Steam kütüphaneniz değil. Çünkü bütün oyunlar Steam Deck'te çalışmıyor. Oyunların belli bir yüzdesi çalışıyor. Onların da belli bir düşük bir yüzdesi, hani o bildiğimiz hep alışık olduğumuz P C'den ya da konsollardan işte akıcı e, kırk ya da altmış F P S'te çalışıyor. Steam Deck daha çok böyle indie, tatlış oyun makinesi. Çünkü bunda triple A oyun olmaya, oynamaya kalktığınızda zaten altmış F P S'i göremezsiniz çoğu oyunda. Ve şarjı da bir saatte falan gider. Ama onun dışında çok iyi alet. Yani indie oyunlar, küçük oyunlar, tatlış oyunlar için mükemmel bir alet. Ama kesinlikle güçlü bir alet değil. Fiyat performans aleti. O yüzden hani ben bunu baştan söyleyeyim, ona göre izlemeye devam edelim.
We couldn't be happier with the response we've heard from all of you.
Hı hı. Tamam, güzel alet. Fiyatı da güzeldi çünkü.
We're excited to talk about the future of Steam Deck, but not today, because this isn't a video about the future of Steam Deck.
beş yüz dolara. Hı.
This is a video about the future of Steam hardware.
Steam donanımları.
Today, we're announcing
Bu arada Steam Deck tabii ki çok bekleniyordu. Steam Deck iki hani duyurusu. Onun yerine o, onu baştan söylüyorlar. Steam Deck'le işimiz yok iki ile.
three new members of the Steam hardware lineup.
Neymiş?
All connect you with powerful P C gaming.
Hı. üç tane yeni ürün.
All are optimized for gaming with Steam, and all are shipping in early twenty twenty-six.
Hı hı. iki bin yirmi altının başında geliyor bu üç üründe.
Let's start with this one.
Hı hı. Evet, çok güzel. Steam kontrolcüsü.
This is the new Steam Controller. The new Steam Controller puts all of your Steam games at your fingertips so you can play wherever and however you want.
Hı hı.
Just like with Steam Deck, we want you to be able to
Baştan ilk şeyimi sö- söylemem gerekirse çok çirkin. Çok çirkin bir kol.
play any game with your Steam Controller, even games never built with a controller in mind.
Neredeyiz ya?
It has all the great features from Steam Deck, like trackpads, gyro, and back buttons, all in a comfortable form factor. Its next generation magnetic thumbsticks let
Tamam, Next Generation Magnetic Thumbsticks gene e, burada. E, Steam Controller dediği şey aslında Steam Deck'in üzerindeki e, işte analoglar, tuşlar ve haptikleri. Şuradaki haptikleri ki ben Ay mikrofon. Ben bu haptikleri hiç kullanmıyorum. Ee, çok kullanışsız geliyor. Bunların kol haline getirilmiş versiyonu. Tamam, güzel ama tipine baktığınız zaman yani mesela şu DualSense P S beş kontrolcüsü, çok şık, ele oturan kompakt bir yapısı var. Xbox kolu en aktif P C'de kullandığım kollardan biri. Şimdi gelin Steam Deck'in duruşuna, şeyine bakalım.
You play with improved responsiveness and longevity.
Şey, Steam Deck diyorum. Steam Controller'ın.
We've put capacitive touch sensors
Yani aşırı çirkin. Ee, ve aşırı kullanışsız. Yani tamam, bazı oyunlar evet hani e, point and click oyunlar olabilir. Bunlar strateji oyunları olabilir. Bazı adventure oyunları olabilir. Ya da işte kaydırmanız, tıklamanız gereken oyunlar olabilir. Abi onda kolla oynamazsın zaten. Çünkü eziyete dönüyor. Evet, teknik olarak bu kolda Age of Empires oynayabilirsin. Yani teknik olarak Steam Deck üzerinde de bu haptikleri, touchpad'leri kullanarak oynayabilirsin. Ama oynamazsın yani. Öyle bir şey yok. Ha, masaüstü kullanımında işe yarıyor. Mouse yerine geçiyor ama yani.
on the thumbsticks and now on the back of the controller too, so you can enable precision gyro aiming with the touch of your thumb or your pinky if you're feeling fancy.
Tekrar bir deniyorlar. Orijinal Steam Controller tutmamıştı biliyorsunuz. Bunu da çok tutacağını sanmıyorum açıkçası.
Play for way too long with a rechargeable lithium-ion battery that allows for over thirty-five hours of playtime.
Bu güzel. otuz beş saat şarj süresi.
With Steam Controller, we want to make charging and wireless pairing something that's actually easy.
Gerçekse yani inanılmaz. Hı hı.
That's why we created the Puck. The Puck is a combination wireless adapter
Bu arada gittikçe Steam'de Apple yolundan gidiyor. Hani çok iyi bir yazılımları var SteamOS zaten. Hem Deck'te kullanılan, yakında masa üstüne de gelecek ki bu Steam kutusuyla birlikte gelir büyük ihtimalle. E, aynı zamanda hem kendi yazılımını hem kendi donanımını işte yapan ve onlara da böyle tatlış isimler takan, inovatif şeyler yapıp isimler takan. Hani bildiğimiz Apple'ın şu anda şey versiyonu, oyun tarafında giden versiyonuna dönüşüyorlar.
and magnetic charger included with every Steam controller.
Hı hı.
Snap it on to charge.
Çok rahat bu arada.
Once you're charged up, snap it off again.
Bu çok iyi. Bunu Microsoft ve şey de yapsın.
You can play over Bluetooth or a wired connection too.
Sony de yapsın.
The new Steam Controller works with any device running Steam
Bu arada teknik olarak e, PlayStation'da dock var oturtabildiğiniz. E, Xbox'ta da e, tekrar değiştirilebilir adaptör var ama şunun rahatlığını vermez ikisi de.
or Steam Link. Whether it's a P C, Mac, handheld, smartphone, Steam Deck, or
Burada da biraz Switch, şu manzaraya tekrar dikkat etmenizi istiyorum. Zaten Switch'i biliyorsunuz, Nintendo Switch. Onun en büyük esprisine kollar çıkar, iki kişi ekrana bakar. <clears throat> Oynayabilirsiniz ki çok da bunu iyi başardılar Switch birde. ikide de zaten başarılı olacak. Yani bir yandan da o tarafa da şey yapıyor. Hem e, doğrudan bütün konsolları hem de P C'ye karşı öne sürülmüş bir şeyden, hani teknolojiler şeyinden bahsediyoruz. Topluluğundan bahsediyoruz.
the new Steam Machine. Oh, this is the new Steam Machine.
Gelelim Steam Machine. Hı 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 hı. Kara bir kutu.
Steam Machine is
Şu anda benim yanımda değil ama Xbox Series X'in yarı versiyonu. Onun yarıdan kırpılmış hali. O da kara kutuydu, bu da kara kutu. Ona buzdolabı diye hani alay ediyorduk. Bu da mini buzdolabı tipinde geliyor ama tabii çok daha hafif ve küçük ona göre.
a powerful gaming P C in a small but mighty package, designed for your games on the big screen. It's quiet too, which is crazy since it's six times more powerful than a
Bunu dün yayında da söylemiştim ilk gördüğümüzde. Steam Deck'ten altı kat güçlü olması hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü Steam Deck güçlü bir alet değil. Steam Deck fiyat performans aleti. Yani Steam Deck'ten güçlü kırk tane el konsolu say- sayabilirim. Başta, başta Asus R O G Ally olmak üzere işte H P'nin, Asus'un Claw'u vesaire hepsi yani. Steam Deck fiyat performans. Ama bak yine Apple tarzı, hani bu şey gibi iPhone on üçün on dörtten bilmem kaç kat güçlü işlemci olma. Aynen Steam Deck'ten altı kat güçlü.
Steam Deck, powered by a discrete, semi-custom A M D G P U, enabling four K gaming at sixty frames per second with F S R.
Burası kritik. Dün de ilk özellikleri açıklandığında daha bu fragman çıkmamıştı. İşte dört K altmış F P S deneyimini sunuyor dediğimizde ben yayında gördüğümde oha demiştim. Yani bunu bütün Steam kütüphanesi için garanti edebiliyorsa tamam acı. Yani hakikaten e, Xbox'ı kenara koyuyorum artık konsol şeylerinde ama e, Switch'i de ayrı bir yere koyuyorum. Onun derdi çünkü bu taraflar değil ama konsol olarak P S, PlayStation beşe, P C olarak da diğer bildiğimiz klasik P C markalarına kafa tutabilecek bir güç demektir. Ama burada şey ekliyorlar, ekranda görüyorsunuz, F S R'la dört K altmış F P S. Yine iyi, kesinlikle iyi ama yani.
Steam Machine runs SteamOS made for a bigger screen, built for gaming in your living room, your office, or wherever you play, with the rest of your P C accessories.
Hı hı. Ofisinizde, evinizde oynamak için bilgisayar aksesuarlarınızla oynayabilirsiniz.
Steam Machine borrows some great features from Steam Deck, like lightning fast sleep and wake, an S D card slot to easily expand your storage,
Heh, burada kritik bir nokta var. Diğer özelliklerini geçiyorum. Zaten Steam'den olan öyle. Remote Play, Steam Chat, bilmem ne, S D card slot çok da kritik bir şey değil. Zaten iki terabaytlık versiyonunu alacaksın. beş yüz on ikiliği ne yapacaksın? üç tane oyun kurarsın ve dolar. Ama şey güzel. Konsoldaki gibi, yani işte P S beş ya da Xbox'taki gibi bu, bu özellik P C'de yok. Bizim kasalarımızda yok. Sleep modu. Yani tek bir tuşla e, bunu işte Steam kontrolü varsayın ya da işte X, Xbox kolu. Tek bir dokunuşla tak diye açılacak şey de öyledir bu arada. E, Steam Deck de öyledir. Tek bir dokunuşa basarsın. Gördünüz mü? Hemen açıldı. Ve kaldığın yerden tak diye devam edersin. iki üç saniye falan sürüyor. İşte bu, bu inovasyondur. Bu başarıdır. Bu takdir edilir.
and bring some new tricks of its own, like a customizable L E D strip, which can show different system functionalities, or your own light show.
Yani evet. Hı hı.
Steam Machine is a P C, so run whatever software you want, and it works with all your favorite desktop and gaming accessories.
Bunu kimsenin kullanacağını sanmıyorum. Steam Machine alıp yani mimarlık, Blender falan filan ya da AutoCAD çalıştıracağını.
Steam Machine is designed to work hand in hand with the Steam Controller, with the low latency wireless connectivity of the Steam Controller puck built right in.
Hı hı.
And it's great for streaming your games to your phone, tablet, laptop, Steam Deck, or Steam Frame.
Yani kendi habitatını, şeyini yaratıyor. Ne deniyordu? Onun bir adı vardı. Ekosistemine.
Oh, yep, this is Steam Frame.
Gelelim Steam Frame'e.
Unutmayın bu arada, Steam Machine ilk değil. Daha evvel de bir Steam Machine yaptılar. Tutmadı. Hmm. Steam Controller ilk değil. Daha evvel de bir Steam Controller aşırı dandikti bu arada. Tutmadı. Ee, ama sonra işte geliştirdiler. Steam Deck'i yaptılar. Çok iyi tuttu. Hakikaten tüm şeyi değiştirdi. Bütün e, markaların... Ulan ben niye bunu kapatıp duruyorum? Alışkanlık, şarjı gitmesin diye öyle bir şey kalmış. Bütün markaların şu konsepti, yani P C oyunlarını işte Nintendo Switch bilmem ne gibi bu defa P C oyunlarını elde oynama şeyini getirdi. Tekrar handheld pazarı dediğimiz elde el konsolları pazarını tek başına canlandırdı. Büyük başarıydı. Steam V R geldi. Hatta e, Half-Life e, Alyx'le geldi ki ona değineceğim birazdan. Hmm, evet fena değildi ama tabii ki şey değil yani Alyx'le ittirmesine rağmen büyük bir geri dönüş alamadı. İstedikleri geri dönüş alamadılar. Ama şimdi fa- fark ettiyseniz Steam Machine artık ikinci versiyonu. İşte Steam Controller ikinci versiyonu. E, V R ikinci versiyonu. Yani hatalardan ders alıp ona göre optimize edip bu defa çok daha güçlü getiriyorlar ve aynı anda getiriyorlar.
Steam Frame is Valve's next generation V R hardware. Stream all your Steam games, V R and non-V R alike, in this comfortable, lightweight, wireless V R headset.
Apple'ın facia V R'ı geldi bak.
Steam Frame uses camera-based tracking, so getting into your games is as easy as slipping on the headset and waking it up.
İşte burada. Bakın kamera track bazlı sistem kullanır diyor. Yani kafana taktın ve çalıştırdın. Hatta zaten Apple'ın son şeyi de öyle ama daha önceki V R'lar hatırlayın ya sürekli sabit oturmanız ve kalibre etmeniz gerekiyordu. Ya da ilk orijinal hani bu iş ilk V R'lar geldiğinde yok şurada dört tane çubuk olacak, senin konumunu ayarlayacak, bilmem ne yapacak. Artık o noktaları ge- geçti. Bir tuşla yine sleep wake modunda hızlıca takıyorsun ve başlıyorsun. İşte zaten Steam biraz da buraya oynuyor. Yani V R'ı herkes yapıyor. PlayStation V R'da var. O da yüz yirmi F P S'e çıkıyor. Bu da yetmiş yüz yirmi F P S aralığında. Teknoloji tarafında kafa kafaya gidiyor ama kullanılabilirlik, pratiklik. Çünkü bu neden önemli? Gündelik hayatta kullanışlı ve pratik olanı tercih edersin. En güçlü olanı değil.
Steam Frame controllers, included with the headset, are designed with all the inputs you need for your V R titles, like motion controls and capacitive tracking for all your fingers, as well as a split gamepad layout to work with your whole Steam library.
Bakınız Steam Deck. Kapat. Neyse açık kalsın. Hı hı. Tabii ki kapasitif işte hareket takibi sensörü.
They even feature the same magnetic thumbsticks as Steam Controller for responsiveness and longevity.
Controller'daki aynı manyetik tam-, thumb'lar, analoglar.
Steam Frame also pairs seamlessly with the new Steam Controller, a great companion for
Bu güzel. İlk defa değil, yeni değil. Te, hep aynı ör-, benzer örnekleri veriyorum ama en yakın aklıma o geldi. Çünkü Apple'da da mesela Apple'da bunu mobil tarafında yaptı işte. E, gene onların oyun deneyimleri, gene işte, e, dizi, film vesaire gündelik uygulamalar deneyimi. Dedi ki Steam'de, Valve'de tamam ben de bunun daha kralını o doğrudan oyunları hedefleyerek için getiriyorum. Getirmiş.
playing non-V R games in the headset. To make sure streaming is smooth and stable no matter what.
Non-V R games'leri de oynayabilirsin.
Steam Frame includes a wireless adapter that lets you stream your games from your P C to your headset over a fast and dedicated Wi-Fi six connection.
Hı hı. Direkt bilgisayarından da stream edebiliyorsun.
And the game is streamed to your frame optimized for V R, using new technology that allows for the highest resolution streaming exactly where your eyes are looking.
Hatta V R olmayan oyunları da işte oynayabiliyorsun. V R'ı da stream edebiliyorsun.
And Steam Frame is a P C running SteamOS. In addition to streaming, you can install and play a bunch of V R and non-V R games right in the headset
Aynı şekilde bakın burası önemli. V R olan ve olmayan oyunları söylediğim şey. E, direkt e, bu sistemde oynayabilirsiniz. Çünkü kendi başına bir bilgisayardır. Bu işte bahsettiğim kullanışlılık, pratiklik hep bu tarafa oynamışlar ve çok da şey gözüküyor, evet.
without a host P C. You can also expand your onboard storage to fit even more games with a micro S D card.
Cezbedici. Güzel bir ekosistem yarattıkları doğru yani Steam'in.
Steam Controller, Steam Machine, and Steam Frame. All built with the same D N A as Steam Deck, all powered by Steam, work together, and can be used however you'd like with whatever peripherals and accessories you choose.
Elden Ring'i bitireceğim ben bu arada Steam Deck'imde. Tabii kabloya takıp.
Everything you see here is the culmination of what we've learned from our previous hardware experience and what we've wanted ourselves as gamers. Powerful P C gaming in an open ecosystem, giving you more ways to enjoy the games you love and discover new ones. Steam Controller, Steam Machine, and Steam Frame are all shipping in early twenty twenty-six.
Shipping in iki bin yirmi altı.
Learn more at steampowered dot com slash hardware.
Tamam, şimdi daha fazlasını öğreniriz. Aslında öğrenemiyoruz çünkü şey de yok. Ee, tam işte fiyatlandırma vesaire. Herkesin merak ettiği şey. Şimdi ben bununla ilgili e, Gamer Nexus'u biraz Linus'a bırak, baktım. Ama ana olarak Gamer Nexus'e ve Digital Foundry'e baktım. Genel kanı şu şekilde fiyatlandırma olarak. E, giriş seviyesinde bir P C ile aşağı yukarı eşit olacak. Ama şimdi bu Amerika standartlarından bahsettiğimiz için yani Amerika'da giriş seviye P C konsoldan bir tık pahalı oluyor genelde. Ya da Pro versiyonlarına denk oluyor gibi düşünebilirsiniz. Hemen haliyle ne yaptım? Ee, PlayStation Amerikan fiyatlarına böyle bir daldık. Birlikte bakalım. Burada gördüğünüz bu refurbished'e bakmayın. dört yüz dolar diye bir fiyat yok. O şey hani tekrar hafif defosu vardır ya da kullanılmıştır. Refurbish edilir, tekrar satılır. Ha, hayır. Orijinal konsollar bir terabaytlık beş yüz elli dolardan, e, dijital versiyonu yani disksiz versiyonu biliyorsunuz. Niye anlatıyorsam bunu ya, bu kanalı buraya kadar gelip beş yüz dolardan, Pro yedi yüz elli dolardan. Şimdi burada tabii Pro'yu baz alamayız. Pro giriş bilgisayar fiyatının üzerinde benim tahminim altı yüz elli yedi yüz. yedi yüz dolar civarlarında gibi fiyatlandırmayla şey olacak. Ama şimdi beş yüz on ikilik bir işe yaramayacak beş yüz on iki gigabayt, yani üç tane Call of Duty kurduğunda bitti, geçmiş olsun. Haliyle iki terabaytlı düşündüğünde o zaman Pro fiyatlarına da yaklaşabilir. Daha büyük sıkıntı, Türkiye zaten Steam şey getirmiyor. Ama Türkiye'ye getiren distribütörler de biliyorsunuz bizim ülkemizde konsol vergisi var. Dolayısıyla o konsol vergisi E, sanki varmışçasına bunu şimdi elli ile çarpın. O zamana kadar elli olur artık dolar. elli ile çarpın bu yedi yüz dolarlık fiyatı. Üzerine işte yüzde K D V'sini şeyini kabaca bir yüzde otuz beş, yüzde kırk civarı vergi ekleyin. Bir de adamların payını ekleyin vesaire. E, <clears throat> oldukça absürt. PlayStation beş Pro hatta ondan daha yüksek bir fiyata gelmeye başlıyor. O zaman şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Şimdi e, alet güzel. Alete kimsenin itirazı yok zaten. Hani özellikle e, bunu çünkü dün şeyde tartıştığımızda şöyle açayım da hatta dur.
Six small but mighty package designed for your games on the big
O sahne güzel. Tamam, şu sahne çok güzel. Sizlere de şöyle göstereyim. Şu sahneye odaklanın. Buradayız. Yani Steam Machine'i kim kullanır? Şimdi hardcore bilgisayar oyuncusu. Ben mesela kullanmam. Eğer aranızda birçoğunuz işte strateji oynayan, Battlefield, F P S bilmem ne cart curt şey oynayan, oturup bilgisayarın başında iki yüz saatini geç-, geçiren e, bir kitle bu. Özellikle işte on sekizden kırk yaş arasına kadar gidiyor. Hatta kırk beş yaş arasına. Onlar için değil. <coughs> Çünkü biz oturacağız burada, klavyemiz, mouse'umuz, monitörümüz bilmem ne kocaman, kendimizi oyuna kaptıracağız. Peki çok çok vakti olmayan, e, bu işte öğrenci olabilir, aktif çalışan olabilir, çok seyahat eden olabilir. Elinde işte Steam Deck ile hatta günde iki saatini Marmaray'da, metroda Ankara'da, İzmir'de o, o yolda, otobüste geçiren biri. Mesela bir duraktan binip Steam Deck'ini işte şuradan atıyorum Mortal Kombat'ı seçip tak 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 bir buçuk saat oynar, zaman geçirirsin. Bir de dönerken yaparsın, şarjı da yeter, mis. Buna gider mi? Gidemez. Zaten e, hani o kadar portable değil. Yani bir hafta sonu teyzenlere giderken orada iki günlüğüne kullanmak için böyle bir şey de almayacaksın. O zaman geriye aslında konsol bazlı oyuncular kalıyor. Nedir? Bunlar çalışan, e, çalışan hani oturup üç dört saat bilgisayar başında oynamaya, e, oturmaya vakti olmayan, belki çocuklu, belki işte evcil hayvanı olan, daha çok vaktini salonda geçiren, hani böyle mesela şu anda benim olduğum gibi bir odaya, bir stüdyoda değil de salonda yayılarak PlayStation'ını, Xbox'ını işte ya da çocuklarıyla Switch'ini oynayan birine hitap edebilir. En ideali de o gözüküyor. Şimdi o rahatlıkta, salon ortamınızın rahatlığında, eşinizle, dostunuzla da yalnız başına televizyonunuzun yanına e, Steam Machine'i koyup oyununuzu oynamak keyifli. Ama dediğim gibi bu oyuncular için de en azından bizim hani oyun e, kültürümüzde, oyun ekosistemimizde çok düşük, daha çok küçük bir yere denk geliyor. Şimdi o insanlarda halihazırda ya PlayStation'ı var, ya Switch'i var, belki Xbox'ı var. Onun yanına bunu alması gerekecek. Onu bırakıp bunu alması. Zaten PlayStation'da işte e, FIFA'sını oynayan, Call of Duty'si oynayan, bilmem nesini oynayan biri ya işte bilmem Age of Empires oynayayım ya da işte şunu da oynayayım diye e, Steam Machine'i almayacak. Bu noktada ben ürünün tam olarak kime şey yaptığını çözemedim henüz. Amerika'da bunu bu arada Türkiye için konuşuyorum. Amerika'da umurunda olmaz. Amerikalı verir altı yüz doları diyelim giriş seviyesi için ya da verir yedi yüz doları. P S beşinin yanına ben bir de televizyonda P C oyunları da oynayacağım diye yanına tak diye koyar.
Ama yani <coughs> özür diliyorum. Ulan amma çok konuşmuşum, on sekiz dakika olmuş. Ben on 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 beş dakika yaparım diye düşünüyordum. Çünkü sizin fikrinizi merak ediyorum bu noktada. Siz şimdi buraya yorumlarınızı yazacaksınız. Yüzlerce yorum gelecek. Siz mesela fiyatından bağımsız diyelim ki alınacak bir fiyat oldu. Olmaz ama kırk civarına paketledik. Bir şekilde yurt dışından getirmeye başladık. iki, iki terabaytlık versiyon olma. De ki beş yüz on iki de olsun. Hadi kırk olsun, tamam. Bunu verecek paranız var. Ee, ama nereye kullanacaksınız? Halihazırda bilgisayarınızı bir kenara mı bırakacaksın? Ya da bilgisayar almayı planlıyordun, ondan vazgeçip buna döner misin? Ya da işte konsolunu ya ben P C oyunları oynamak istiyorum hacı deyip buraya şey yapar mısın? Ayrıca SteamOS güzel, çok iyi bir şey. <clears throat> E, çok iyi bir yazılım. Oyun, oyun performansında da Windows Mobile'e göre çok daha iyi. Ama bazı özelliklerden de feragat etmek zorunda kalıyorsunuz. Özel, mesela anti-cheat özelliklerini. O yüzden Battlefield, Call of Duty vesaire oynarken oyna, zaten Steam Deck'te kimse oynamaz da Machine için konuşuyorum. E, o sıkıntıları yaşayacaksınız. Çünkü biri Javelin anti-cheat kullanıyor, öbürü başka bir anti-cheat kullanıyor. BIOS ayarı istiyor bilmem ne. Bunu Steam Machine'de yapamazsın. FIFA'da ya da Battlefield'da oynayamadığın sorun çıkardığında, FIFA'da çıkmıyor gerçi de. Mesela o zaman ne yapacaksın? Gibi gibi sorunlar, küçük küçük sorunlar var. Bunu bir not edin. Eğer makul bir fiyata gelse alır mısınız? Neyin yerine alırsınız? Yani neyi, hani neyi değiştirir de bunu alırsınız? <clears throat> Yani neden bir e, aynı fiyata bir P C almak yerine bunu tercih edersiniz? Bu yorumunuzu merak ediyorum. Ve asıl olay Half-Life üç. Şimdi Half-Life üç ile ilgili bir sürü dedikodu çıkıyor. Ben o dedikodulara çok bakmayı sevmiyorum. Yok o onu sızdırdı, bu bunu sızdırdı. Her sene zaten bizim işte YouTuber camiasında ya da işte influencer camiasında, bu Twitter, Instagram'da olabilir, bir Half-Life şeyi döner. Half-Life üç mü geliyor? G T A altı şöyle oluyor, böyle oluyor ama hepsi çok affedersiniz götten uydurma şeyler. Çünkü izlenme klik getirir. Türkiye YouTube'una da girin. Herkesin senede iki üç tane şey videosu vardır. G T A ve Half-Life videosu. <clears throat> Ama ay çok özür dilerim, bir saniye. <coughs> Ah yeter be. <coughs> Gıcıklaya gıcıklaya bir hal oldum, kusura bakmayın. Steam Machine'in şöyle bir esprisi var. Daha doğrusu Steam'in şöyle bir esprisi var. Steam ne zaman bir teknoloji getirse, bu şeyi getirdi mesela. Steam Deck'i getirdi. Tamam, güzel teknoloji. Hemen buna özel, gene dayanamadım bastım. Çünkü böyle daha cool gözüktüğünü fark ettim. Ee, hemen buna özel bir Portal oyunu getirdi. Portal masa başı bilmem ne diye. Çok da büyük bir şey değildi ama getirdi. Sonra V R. V R'ı direkt Half-Life Alyx'le şey yaptı. Hatta onun bir dakika fragmanını sen dur canım.
Screen. It's
Şurada size de göstereyim bakın. Son derece olumlu falan filan. Sadece V R zaten. Direkt Steam V R'la. Steam V R'ın launch çıkış şeylerinden oldu. Ve çok etkili, çok başarılı. Ben oynayamadım çünkü ben V R'da başım gözüm dönüyor. Yani şey oluyorum, bir noktadan sonra aşırı yoruluyorum. Disorient denir ya. E, o yüzden oynayamadım. Keşke bunu normal şey olarak da çıkarsalardı. Çıkarmadılar.
I'm here. So what's
Tamam, bu kadar yeter. Çünkü böyle inatçı bir firma Steam. Hani ürününü e, Hani zorla demeyelim ama böyle güçlü bir şekilde force edip etmek, promote etmek için hiçbir taviz vermiyor. Şimdi Steam Machine çıkıyor. Bu arada e, bu şeyde V R headset'i de şeyden önemli. E, MetaQuest'te tüm piyasayı kaptırdıkları için sadece e, Steam tarafı değil yani MetaQuest yok etti piyasayı. Hem fiyat performans olarak çok iyi hem özel anlaşmalar yapıyor. E, Deadpool oyunları, Spider-Man oyunları, bilmem neler, tüm lisanslı Disney oyunlarını falan getiriyor. O sırada e, Steam, işte H T C, PlayStation, ne bileyim e, Oculus falan hepsi şey, hepsi bakıyor. Pardon, Oculus diyorum. Yani diğerleri hep bakıyor. Steam Machine'i nasıl satacaklar? Yani biz güzel bir kutu yaptık işte şirin yeni P C dedin mi öyle olmaz. Hele ki fiyatı da yedi yüz dolarlar civarına çıkarsa olmaz. Bunu promote etmenin bir yolu lazım. Nasıl Steam Deck'te olduğu gibi, nasıl Steam V R'da olduğu gibi. İşte o noktada hiç beklemediğimiz bir şekilde ya da duruma göre e, olan bitene yakınsanız tahmin edilebilecek bir şekilde Steam Machine'le Half-Life e, duyurulabilir. Yani bu şey olabilir. Half-Life duyurulur, Half-Life üç duyurulur. Ne zaman geliyor? Coming iki bin yirmi altı neyle? With Steam Machine'le. Tabii ki diğer P C platformuna da gelecektir de ama o çıkışı denk getirirse ve hatta özel bundle'lar, paketler, ne bileyim Half-Life skin'li e, Steam Machine kutuları falan filan yaparlarsa bu işi çok sağlam ilerletebilirler. Ola ki fiyat performans olarak Steam Deck'te başardıkları şeyi Steam Machine'de V R'ı M R'ı beni çok ilgilendirmiyor. Böyle controller dandik, kimsenin umurunda olmayacak o controller. Ama Machine'de bu Deck'te başardıkları şeyi Machine'de de başarırlarsa en azından global pazarda e, gayet e, şey bir ürün olabilir. Kendilerini hani donanım tarafında da masaüstü donanım tırnak içinde ya da konsol tarafında da güçlendirecek bir konuma getirebilirler. Türkiye'de açıkçası ben bu ürünün hem fiyat olarak hem şey olarak karşılık bulabileceğini düşünmüyorum. Bizim oyun kültürümüze de çok uyduğunu düşünmüyorum. Ama sizin de yorumlarınızı bekliyorum. yirmi beş dakika benim bıdı bıdımı dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Ben bunun shorts'unu yapacaktım aslında. Ne? Bir dakikada anlatıp geçecektim. Biraz başınızı yedim. Neyse, siz de bari yemek falan yemişsinizdir bu sırada. Kendinize çok çok iyi bakın. Shorts'unu da yapacağım. Esen kalın. <laughs>